Çok değerli ilçe başkanım, çok kıymetli Hazirun. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi sunarım. AK Parti'de son beş yıldır beldemde belde başkanlığı görevini yapmaktayım. Bu görevi yaparken vatandaşlarımızın, yani sizlerin, değerli büyüklerimin, beldemin bütün coğrafyasını, dokusunu, ruhunu nasıl geliştiririz, nasıl katarız, hep bunun düşüncesi içerisinde olmuşum. Burada yaşıtım olan arkadaşlarım da var. Muhakkak onlar da evlerinde bizzat arkamdan, gıyabımdan bunları konuşmuşlardır. Buradaki konuşmuşlardaki maksadım gönül birliği değil. Sa- sadece Salarha adına beldemizi nasıl daha iyiye taşırız, nasıl kültürel anlamda e, görsel donatlarla sosyal altyapıyı, sosyal üst yapıyı ve sosyallik sayesinde birbir ilişkimizi nasıl arttırırız? Bunu da arttıracağımız tek yol siyasettir. Siyaset her zaman vardır, var olacaktır. Türkiye Cumhuriyeti'nde de Recep Tayyip, Tayyip Erdoğan önderliğinde, Sayın Cumhurbaşkanımız önderliğinde bunu en iyi yapan kişidir. Benim de şansıma, kısmetime şükürler olsun ki Recep Tayyip Erdoğan gibi bir Cumhurbaşkanının önderliğinde, vizyonunda ve misyonunda Salarha beldesinde bu görevi aldım, ifa ettim, onur duydum, gurur duydum. Sizlere, değerli beldemde yaşayan komşularıma, büyüklerim, arkadaşlarıma bir nebze de olsun en küçük birim de geçerlidir. Bir faydam olduysa ne mutlu bana. Nihai itibariyle geldiğimiz gün, bugün e, belde belediye başkanları, ilçe başkan, il, e, ilçe belediyeleri, il belediyeleri için son gündür. Buna binaen ben de beldeme daha katkılı, daha faydalı nasıl olabilirim? Zaten beldede yaşayan bir kardeş, kardeşinizin yedi yirmi dört oradayım ve çok mutluyum. Bunu daha e, hani derler ya icranın başında, işin başında olarak nasıl yapabilirim? O düşünceyle, o fıtrat ve fikriyatla bugün partim ve belde belediye başkanlığının adaylığı için başvuruda bulunuyorum. Sizlerden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Burada olmanız beni son derece memnun, mutlu ve güçlü hissettirdi. An itibariyle kırk yaşındayım. Güçlüyüm, çalışkanım, başarılıyım. Ama hepsinin arkasında sizler varsınız. Değerli büyüklerim, değerli Salarhalılar, kıymetli Salarhalılar var. Bu vesileyle hepinize teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım.